Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Barbie bebeklerime ve minişlerime yapmış olduğum eşyalar ikinci bölümü çekiyoruz. İkinci bölüm. Evet arkadaşlar, şimdi ben size şununla başlayayım. Bunları göstermiştim zaten. Ah, şunu da göstermedim. Bakayım başka neler göstermedim. Evet, buldum bir saniye. Bir sürü göstermediğim var. Şöyle dökelim. Aha. Evet, şunları falan göstermiştim. Şunları göstermedim. Ay, çantamız düştü. Arkadaşlar hatırlamıyorum ne olduğunu ama şunu yapmıştık. Yaptım daha doğrusu ben. Şöyle üstüne İpek yazıyor. Kardeşimin ismi. Şöyle buraya koyalım. Umarım arka fonumuzu beğenmişsinizdir. Sonra şöyle bir çanta yaptım. İçine fondöteni koydum. Böyle bu çantayı da bunun içine koyuyorum. Kardeşimin ağlama sesleri gelebilir. Arkadaşlar ondan sonra şöyle bir tane çanta, iki tane çanta yaptım. Ay, kalem kutu yaptım. Böyle içinde şöyle kalemler var. Böyle paketli kalemler var. Şöyle gözükmüyor olabilir. Şöyle paketler, kalemler. Bir de paketsiz kalemler şöyle. Yaptım. Ah, uçtu. Şu an tableti zor, zor ayarladım. 2 saattir düşüp duruyor. Arkadaşlar bu arada arka fonumuzu umarım beğenmişsinizdir. Bu arada Nagihan ile Eğlence Dünyası, yani Nagiş kanki olur. O şey yazmış. Ağlamış herhalde. Şey, ne diyeceğim onu ya. Ha, hatırladım. Şey yazmış. Yazıklar olsun sana Ecem. Arkadaşlar bu arada duyuru videosu gelmedi. Bugün geliyor. Akşama tabletim geliyor. Ben sizi videosuz bırakmak istemedim. O yüzden bugün böyle tanıtım videosu çekiyorum. Arkadaşlar bu arada ne olduğunu lütfen yaz Nagihan ile Eğlence Dünyası. Gerçekten ne olduysa çözebiliriz. Bir saniye bakalım. Gelmiş mi? Gelmemiş. Daha gelmemiş arkadaşlar. Şöyle bir tane çanta yaptım. İçinde ilk olarak şöyle şeyle başlayalım. Çıkarabiliyorum. Çıkar. Ah arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Bir tane eşyam zarar gördü. Evet arkadaşlar şöyle içindeki şeyi nasıl çıkaracağım hakkında hiç fikrim yok. Çıkmıyor. Aha, çıktı. Şöyle bir tane mouse yaptım. Mouse ne için kullanılıyor arkadaşlar?
Tabii ki de bilgisayar için kullanılıyor. Böyle mouse yaptım. Bu ne için? Tabii ki de bilgisayar için. Bilgisayar yaptım. Eva kağıdından. Bu arada arkadaşlar ben Eva kağıdını şeylerden buluyorum. Kırtasiyelerde rahatça bulabilirsiniz de. Bu ne olmuş ya buraya? Tövbe estağfurullah. Şöyle bir tane çantamız var. Şöyle. Üstüne kalpler olan. Böyle bir tane iPad, iPhone markalı bir tane bilgisayarımız var. Burada Nagi var. Burada ben varım. İkimizin böyle oynadığı bir tane böyle laptop yaptım. Bunları da koyuyoruz. Şöyle bir tane de çanta. Evet, böyle bunu da kenara alalım. Sonra arkadaşlar ay arka fonumuz. Sonra arkadaşlar şöyle bir tane çanta yaptım. İçinde de gösteriyorum. Bir saniye şunları. Aa, bir tanesi düşmüş. İnanmıyorum şu an. Oh my gosh. Oha, yok. Nereye gitmiş ya bu? Minnacık bir tane cüzdan yapmıştım. Bunun içine mi girdi acaba? Her neyse arkadaşlar. Bulunca videonun sonunda falan gösteririm. Şöyle bir tane Apple telefon yaptım. Aha arkadaşlar buldum. Şuraya yapışmış. Şöyle cüzdan var bir tane böyle. Su damlası şeklinde. Şöyle. Bunun içinde de paralar var. Böyle içine geri koyabiliyorsunuz. Böyle cüzdan. Ondan sonra böyle bir tane iPhone telefon kulaklı böyle. Ondan sonra böyle bir tane çanta ve böyle telefon standı. Yani şöyle göstereceğim. Umarım gözüküyordur. Bakayım. Evet, gözüküyor. Şöyle bunları böyle bunu açıyorsunuz. Telefonunuzu buraya yerleştiriyorsunuz. Galiba görünmüyor. Şöyle yaparsam gözükür. Şöyle ayarlamak biraz zor. Evet, oldu. Şöyle. Böyle işte. Böyle bunları böyle koyuyoruz. İçine bocalama sığıyor zaten hemen. Çok kolay bir şekilde hepsi sığıyor. Böyle bir tane su damlası ve şöyle ayakta durabilen raf yaptım. Şöyle biraz daha yakınlaştırmak istiyorum. Şöyle.
Böyle arkadaşlar bir tane raf yaptım. Ah arkadaşlar rafımız öldü. Bakın. Arkadaşlar bu arada arka fonumuz. Bu arada bizim duvarımız turuncu değil. Sadece <laughs> arka fon yaptım eve kaldığım zaman. Ay inanmıyorum. Hayır ya. Resmen bozuldu. Oha. Şu an inanmıyorum. Bozuldu. <laughs> Yapıştırıcı var yanında. Hayır, arka fon gidiyor. <laughs> Şu an çok üzgünüm. Çünkü o kadar uğraştım. 2 saattir bununla uğraşıyorum aslında. Evet oldu, onaylı. Görünüyor mu? Bak görünmüyor. Hiçbir şey görünmüyor. Şu an biraz şöyle yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar böyle bir tane kalemlik yaptım. İçinde böyle kalemler var. Gösterdiğim kalemlerden böyle. Bunu yapımını istiyorsanız yorumlara yazın. O zaman şöyle bir tane de raf yaptım. Bunların yapımını istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.